Merhaba dostlar, ben watnela. Hayat gereği hepimiz bir yerden bir yere falan gitmemiz gerekiyor. Veya da okuldan işten geldiğimizde boş zamanlarımız oluyor. İşte bu yolculuk sıralarında veya da bu boş zamanlarımızda adamı kendine bağlayacak sağlam bir oyun lazım bize. Aslında kitap okusak daha iyi olur da yine de oyun lazım. Ve günümüz koşullarında da böyle sağlam oyunları bulmak neredeyse imkansız gibi bir şey. Her taraf çerçöp dolu. İşte bugünkü videoda da tam sekiz tane zaman geçirmelik efsane oyun var. Ve kankiler bizim taktiği biliyorsunuz. Her kafaya uygun bir sürü çeşit oyun var abi bu listede. Mesela tabi zaman geçirmelik oyunların en çok bilinenlerden bir tanesi böyle kısa kısa sürecek ufak ufak maçlar oynayacağımız oyunlardan. Güzel grafikli, biraz uzun sürecek, sizi içine bağlayacak oyunlara, bayağı bir kafa yorup zamanın nasıl geçtiğini anlamayacağınız bulmaca oyunlarına veya ufak bölümlerden oluşmuş sağlam platform oyunlarına, her çeşitten oyunu göreceksiniz yani şimdi. Neyse kankalar, az çok neyle karşılaşacağınızı anladınız. Son olarak da yeni gelen agalarım için Discord grubumuzun linkinin aşağıda olduğunu söyleyeyim ve kanalımıza gelip en iyi grafikli oyunlardan açık dünya oyunlarına, hikayeli oyunlardan en güzel oyunlara, en sağlam listelerini bulabileceklerini hatırlatıp hemen listemize geçelim. Space Marshals iki. İlk oyunumuz listemizdeki en uzun soluklu oynayacağınız oyunlardan bir tanesi. Yani uzun soluklu derken şu şekilde, bu oyunda bir bölüm bitirmek için gereken süre biraz daha uzun, yani biraz daha boş vakitlerinizde oynayabilirsiniz bu oyunu. Oyunun konusu şöyle, biraz daha gelecek bir dünyada, biraz daha yani gelişmiş bir dünyada uzay gemisinde veya da bazı gezegenlerde elinizdeki silahla uzay gemisinin içine sızıyorsunuz ve yeteneklerinizi ve kafanızı kullanarak birkaç tane kovboy kılıklı adamı tokatlıyorsunuz bu şekilde. Oyunda asıl amacınız hasar yemeden diğer adamları öldürmek. Haritayı bu şekilde görerek etraftaki nesnelerden yararlanıyorsunuz. Adamın etrafından falan dolanıyorsunuz. Bir şeylerin arkasına falan saklanıyorsunuz mesela en kötüsünden. Ve adamları tuzak kurarak veya da dibine kadar girerek temiz bir iş yapmaya çalışıyorsunuz. Oyunun grafik ve oynayış kalitesine gelecek olursak doku kalitesinden gölgelendirmesine kadar grafikler on numara. Artı olarak oynayışı kolay olduğu için akıcı ve sağlam bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Oyunun sistem gereksinimlerine gelecek olursak bu oyun biraz yüksek megabyte, yani yaklaşık yüz doksan dört megabyte ve çok düşük olmayan telefonlar hariç bütün telefonlarda da oynayabilirsiniz. Haydi diğer oyunumuza. Walking Zombie iki. Adı üstünde zombilerle savaştığınız bir tane oyun bu. Ve aslında bu listeye girmeye uygun olmayan bir oyun gibi gözükse de tam olarak bu listelik bir oyun. Oyunun bir kere grafiği çok değişik bir tarzda ama bu tarzda güzel yedirmişler ve eğlenceli bir oyun ortaya çıkarmışlar. Ve oyunda hikayeli bir tarz var. Ana görevler ve yan görevler var yani. Ve oyunun asıl bombası da şu şekilde, oyunda bir sürü mod var abi. Bu sayede aralarda bile oynasanız canınız hiçbir zaman sıkılmıyor. Sürekli farklı farklı şeyler yapmış gibi hissediyorsunuz. Ve sağlam bir tane gidişatı olduğu için de oyun sizi kendine bağlıyor. Aynı zamanda çok farklı farklı çeşit zombiler var. Bazıları hızlı koşuyor, bazıları yavaş oluyor, bazıları çok büyük oluyor bu şekilde. Ve sizin de sadece elinizde bir tane silah yok. Çok farklı farklı çeşit silahlarınız aynı zamanda bu silahların dipçikleriyle vurmaya kadar da detaylandırılmış. Ve zaten hikayeli bir oyun olduğu için de anlamışsınızdır. Oyunda oraya gidiyorsunuz, bir şeyler keşfediyorsunuz, oraya gidiyorsunuz, bir şeyler buluyorsunuz falan derken zaman su gibi geçiyor. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak büyük bir oyun olmasına rağmen grafikleri sayesinde yüz elli megabayt gibi bir boyuta sahip. Bu da gayet iyi. Ve orta sınıf ve üstü telefonlar için uygun. Hadi diğer oyunumuza.
Dedish iki. Bu oyun tarzı sayesinde boş zamanlarınızda sizi hem mutlu edecek hem de zaman geçirtecek on numara bir platform oyunu. Oyunda siz bir tane soğansınız ve platform oyunlarını bilirsiniz, böyle çok farklı bir tane haritalar olur. İşte bu soğanla bu ustaca kurgulanmış haritalarda bazen kafanızı kullanarak bazense reflekslerinizi kullanarak yapması gerekenleri yaptırmaya çalışıyorsunuz diyebiliriz. Oyun ne kadar platform oyunu olsa da ufaktan bir tane de hikaye var oyunda. Bu hikaye sayesinde de yaptıklarınız çok havada kalan şeyler olmuyor. Genellikle zaten haritalar da birbirleriyle bağımlı haritalar oluyor. Aynı zamanda bütün karakterlerin de bir ruhu var. Onlarla diyalog falan kurabiliyorsunuz ve çok da eğlenceli diyaloglar kuruyorlar. Bu sayede boş zamanlarınızda çok keyifli zamanlar yapabiliyorsunuz. Oyunun grafik yapısına gelecek olursak grafikler birazcık daha piksel piksel olduğu için gözünüze biraz kötü gelmiş olabilir. Ama hiç öyle düşünmeyin. Oyunu birkaç dakika bile oynasanız oyuna zaten alışıyor gözleriniz. Oyunun sistem gereksinimlerine gelecek olursak çok düşük telefonlar hariç bütün telefonlarda oynayabilirsiniz. Hadi diğer oyunumuza. Rise and Dawn. Bu oyun gerçekçi grafiklere sahip, oradan buradan atladığınız bir tane parkur oyunu. Oyunda evlerin çatıları, limanlar gibi böyle atlayacağınız, zıplayacağınız yerlerde karakterinize çok şekilli hareketler yaptırmaya çalışıp gaza geliyorsunuz. Dediğim gibi oyunun grafikleri gayet güzel ve zaten bu oyunda asıl önemli olan şey fizik. Oyunun fiziği de arada böyle bug'lar olsa da gayet güzel. Aynı zamanda oyunda bazı görevler var. Bunları yapmaya çalışarak, yeni hareketler falan bulmaya çalışarak uzunca bir süre oynuyorsunuz ve galerinizdeki müzikleri oyunun içinde de dinleyerek müzik eşliğinde şekilli şukullu hareketler yapabiliyorsunuz. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak orta sınıf ve üstü telefonlarda çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Ayrıca iki yüz yetmiş beş megabayt gibi bir boyutu var. Haydi diğer oyunumuza. CarX Rally. Adı üstünde bu oyun rally yaptığınız bir tane oyun ve gerek grafikleriyle gerekse dinamikleriyle yaptığınız rally'nin hakkını veren bir tane oyun. Neyse oyun hakkında birazcık daha konuşalım. Oyunda zaten dediğim gibi grafikleri on numara. Ayrıca oyuna heyecan katan fiziğiyle on numara beş yıldız bir oyun. Neyse oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak oyunu orta sınıfın biraz daha üstü telefonlarda oynayabilirsiniz ve iki yüz seksen iki megabaytlık bir boyuta sahip. Hadi diğer oyunumuza. Ninja Arashi iki. Bu oyunda biraz daha karanlık temada bir tane ninja'yı kontrol ederek bölümleri tamamlamaya çalışıyorsunuz. Oyunun biri ve ikisi var ve ikisi de toplam bir sürü bölüm var ve her bölümünde birbirinden çok farklı. Bu sayede uzun zamanlar hem eğlenceli vakitler geçiriyorsunuz hem de gerek bölümlerin birazcık kafa istemesiyle gerekse birazcık refleks istemesiyle hem sinirlenerek hem sevinerek güzel bir oyun deneyimi sağlıyorsunuz. Oyunda genel olarak en ufak bir detaya kadar kontrol etmeniz gerekiyor. Haritayı iyi tanımanız gerekiyor yani ve özel vuruş gibi, düz vuruş gibi, şuriken atmak gibi, oduna dönüşüp gizlenmek gibi birkaç tane skill'i kullanarak şekilli bir ninja deneyimi sağlıyorsunuz. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak orta sınıf ve üstü her telefonda oynayabilirsiniz ve ortalama dört yüz on sekiz megabayt gibi bir boyuta sahip. Haydi diğer oyunumuza. That Level Again. Bu oyun bir bilmece oyunu ve oyunun adından dolayı birazcık gerilmiş olabilirsiniz. Çünkü oyunun adının anlamı yine mi o seviye? Yani çok zor bir oyun gibi duruyor. Ama bu oyuna bu şekilde bakmamak lazım. Bu Boş zamanlarınızda üstünde kafa yoracağınız bir şey yapmak ve su gibi zaman geçirmek istiyorsanız on numara bir tane oyun. Oyun zaten bir bulmaca oyunu. Bir tane adam var ve oyunu bir yere ulaştırmaya çalışıyorsunuz veya da bir şey almaya çalışıyorsunuz ve size bunu nasıl yapacağını soruyor adam. Ve siz de o adamı yöneterek bölümü geçmeye çalışıyorsunuz. Buraya kadar her şey normal ama oyunda öyle bir bölüm dizaynı var ki her şeye kafa yorulmuş abi oyunda, her şeye. Oyun adeta telefonunuzla birlikte oluyor ve bazı bölümlerde telefonunuzu çok iyi kullanmanız gerekiyor. Mesela bazı yerleri görmüyorsunuz, parlaklığı açıyorsunuz, o zaman görüyorsunuz. Ses açma, kapama tuşlarıyla oynuyorsunuz, ekran kapama tuşuyla bir şeyler de oluyor. Bunun gibi hem güzel bir mizah anlayışıyla hem de çok efsane bulmacalarıyla süper bir tane platform oyunu. Ve ayrıca oyunda çok güzel bazı detaylar falan da var. Bu da mesela şöyle, bulmacayı yapamadınız, gittiniz ampule tıkladınız, o size yol gösterecek. Orada bunu da mı yapamadım falan filan demesi gibi bazı sizi oyuna bağlayacak ve oyundan eğlenmenizi sağlayacak bazı detaylar da var. Neyse, bu kadar övdükten sonra bir de sistem gereksinimlerine bakalım. Oyun neredeyse bütün telefonlarda oynanabilir ve ortalama iki yüz on altı megabaytlık bir boyuta sahip. Ve şunu da söylemek gerekiyor, oyunda Türkçe dil seçeneği yok ama zaten çok fazla da gerek duymuyorsunuz. Ama çok nadir de olsa bazen size İngilizce sözlük kullandırabilir. Hadi son oyunumuza. Dead Rain iki. Bu oyunun çok değişik bir tane tasarımı var. Buna sonra değineceğiz zaten. Şimdi oyunun biraz oynayışını söyleyeyim size. Oyunda bir virüs yayılmış ve hayvanlar ve insanlar size düşman olmuşlar. Sizin de elinizde bir tane tekne var. Bu tekneyle onlardan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Ve ayrıca sizin gibi diğer insanları da bulmaya çalışıyorsunuz. Şimdi oyunun tasarımına gelecek olursak çok değişik bir tasarım var oyunun. Grafikleri böyle iyi gibi de kötü gibi de böyle bir değişik bir şey. Ama endişelenmeyin, grafikler hem gözünüzde hem de gönlünüzde çalıyor. Ayrıca oyunda çok çeşitli çeşitli canlılar var ve bunların hepsinin farklı farklı özellikleri var. Bunları yeni yeni keşfederek ve sürüyle düşmandan kaçarak eğlenceli vakitler geçiriyorsunuz. Aynı zamanda bölümlerdeki bazı hikayeli yerler falan da var. Bu güzel hikayeyi de yaşayarak hem oyunun içine giriyorsunuz hem de çok eğlenceli zamanlar geçiriyorsunuz. Ve şunu da söylemem gerek. Bu oyunun iki tane oyunu var. Birincisi ve ikincisi. İlk oyunu on bin liralık bir para istiyor fakat ikincisi ücretsiz. Sistem gereksinimi olarak ise orta boyut ve üstü her telefonda oynanabiliyor ve ayrıca doksan megabaytlık bir boyuta sahip. Ve kankam artık videomuzun sonuna geldik. Umarım bu videodan kendine sağlam ve kaliteli bir oyun bulmuşsundur. Ama bulamadıysan da fazla bir sıkıntı etme. Çünkü kanalımızda bunun gibi onlarca video var ve onlarca video daha gelecek. İlla kendi oyununu bulacaksın yani. Ve bunun için de ne yapacağını biliyorsun. Abone olabilirsin. Aynı zamanda Discord grubumuza da beklerim. Birkaç sohbet muhabbet ederiz. Neyse, çok fazla zamanınızı çaldım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.